Moda B M W servisinden herkese tekrar merhabalar. N kırk yedilerdeki bir krank kasnağı sıkıntısından bahsetmek istiyorum bugün sizlere. Bu biliyorsunuz standart N kırk yedi motoru. üç yirmi dizel aracımız. beş yirmilerde de aynı. beş yirmi beş X-Drive'larda da aynı. F onlarda da aynı. Hepsinde aynı. yüz yetmiş yedilik, yüz seksen dörtlük aynı motorlar. Bakın bunda şu krank kasnağının çatlağını görebiliyorsunuz şurada. Şurada da ufak ufak zedelenmeler var. Bunlar başladıysa bu krank kasnağı sizi yolda bırakır. Kopar. Kayış kopmuş gibi direksiyon, e, pompası olsun, şarj dinamosu olsun, devir daim olsun, hiçbirisi dönmez. Araba hararet yapar. Akü ikazı yakar. İçeride bir sürü A B S, A S C, antipatinaj, bütün lambaları yakar. Şanzıman lambası dahil hepsini yakar. Ne oldu diye merak ettiğinizde, e, sorun çok büyük ihtimalle ya kayıştır ya da bu krank kasnağıdır. Genelde bu krank kasnakları kopuyor. elli binde bir, altmış binde bir bunlar kontrol edilmeli. Takıldıktan sonra da yan sanayi takılmamalı, orijinal takılmalı. Aksi takdirde ses ya da koku ya da kopma gibi yine şikayetler yapabilir.